Yanlış kararlar aldık biraderim. Çok yanlış hamlelerde bulunduk, ben sana diyeyim. En büyük babaları karşımıza aldık birader. Yani ne bileyim böyle Şampiyonlar Ligi'nde tecrübesizliğimizin kurbanı olduk birader. Bize böyle daha böyle ne bileyim böyle sağlam etli işler lazım. Böyle şey ya, böyle mahalle tefeciliği gibi falan bir şey lazım biraderim.
Mahalle tefeciliği.
Evet.
Götünü mü tefe tefe yapacaksın? Zeytin alma para yok. İbneye bak, o tefecilik yapalım diyor. Hayret bir şeysin sen ya.
Vay götüm. Ha, vizyonsuzsun oğlum.
Senin ben vizyonunu sikeyim.
Konuşma lan vizyonsuz köpek.
Ünlü Profesör Osman Kabaoğlu telefon dolandırıcılarının kurbanı oldu.
Sen konuşma lan.
Terör örgütü hesaplarınızı boşaltacak, hemen şu hesaba 50 bin gönderin diyen dolandırıcılara inanan Profesör Kabaoğlu dolandırıldığını anladığında iş işten çoktan geçmişti. Emniyet şimdi her yerde telefon dolandırıcılarını arıyor.
Altan. Buldum birader.
Neyi buldun birader?
5 yıllık kalkınma planımızı. Zengin olduk biraderim.
Harbi mi?
Telefonunu versene. Kontürün var mı?
Allah Allah, aç köpek al hadi al. Al aç köpek al.
Şimdi bize 50-60 yaşında, hadi bilemedin 70, 80, hadi en fazla 90 yaşında parası olan biri lazım.
Kim olur birader be?
Bizim bakkalı mı arasın?
Bakkal olur mu?
Bakkal öldü zaten.
Öldü aynen.
Onu oğlunu arayayım.
Aa dur. Büyük olan Fatma'yı ara.
Altan. İnsan halasını dolandırır mı birader?
Dolandırır birader. Zeytin almaya parası yoksa anasını bile dolandırır.
Kanım dondu. Tüylerim tiken tiken oldu. Vay arkadaş ya. Çok büyük orospu çocuğusun biraderim.
Ya beni şımartıyorsun, utandırıyorsun bak, yapma böyle.
Seni her gün daha çok seviyorum biraderim.
Ben de seni daha çok seviyorum hadi. 0591 257 45 83.
291 57 83. Bakalım adı ne? Adı Fatma.
Fatma.
Alo. Alo Fatma teyzeciğim. İyi günler, ben Başkomiser Kemal. Komiserlikten arıyorum. Adınız terör örgütüne karışmış. Ne? Terör örgütü mü? Terör diyorum, terör gidiyor.
Ya terör terör hanımefendi.
Terör örgütü, terör örgütü. 2000 lira para vermezsen başın belada. Seni içeri alırım, olduğun yerden alırım, ensenden tutarım. Mısır standı akşam 5'te AVM'nin önünde. Kim ıslandı? Mısır standı diyorum, kim ıslandı diyor.
E ben ıslandım, çok hoşuma gitti de. Allah Allah.
Alo.
Ne diyor? Ne diyor?
Bende bir dalga var, muz gibi diyor, bir karışma.
Allah Allah.
Alo teyze, oraya geleceğim mi? Geliyor musun? 2000 lirayla. 5'te. Geleceğim diyor.
Geleceğim
diyor. Tamam hadi öptüm, bay bay. Öpüyorum ellerinden. Çabuk alırım seni. Akıllı ol.
Ne diyor? Tamam mı lan?
Tamam tabii, kardeşinden kaçar mı? Öp bakayım.
Siktir lan, kardeşimsin benim. Yalnız biz buradan nasıl çıkacağız? Nizam babanın adamları her yerde bizi arıyor.
Altancığım, kılık değiştireceğiz, o iş bende. Allah Allah.
Tamam.
Yalnız bizim bak bu kıyafetimizi de böyle biraz toparlamamız lazım. At hırsızına benziyoruz birader.
O zaman o işte bende biraderim, karışma.
Öyle mi?
Aynen.
Endamını.